Peki bu açıklamaların kodlarını, satır aralarını okumaya çalışalım. Özellikle adaylıklar mevzusu biliyorsunuz o kadar çok konuşuluyor ki Millet İttifakı'nın adayını en çok Cumhur İttifakı merak ediyor ama kimse de Cumhur İttifakı'nın adayı kim olacak sorusunu net bir şekilde sorup da net bir cevap belki almıyor. Sadece M H P kanadından çünkü açıklamalar geliyor. Her neyse bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun sözleri, anlamı, e, ne demek istediğini soralım, danışalım istedik. Siyasal İletişim Uzmanı Doktor İbrahim Uslu bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Hocam şimdi şöyle bir şey var. Sayın Erdoğan'la ilgili bilirsiniz. Yani sizler de duymuşsunuzdur. Belki bilmiyorum katılır mısınız? Rakibini seçmeyi sever denir ya. Dolayısıyla buradaki sizin rakip olmanızı, aday olmanızı istiyor cümlesini belki bu şekilde mi yorumlamak gerekiyor ve karşılığında verdiği cevap en çok rahatsız eden aslında benim. Nasıl konumlandıralım? Hem cevabı hem de Cumhurbaşkanı'nın hani e, bu özelliğini de düşünecek olursak.
Yani bence birincisi Sayın Erdoğan'la ilgili yanlış bir değerlendirmede bulunuluyor bu yargıyla. Yani rakibini seçmeyi sever. Bugüne kadar rakibini hiçbir zaman seçmedi aslında. Ee, yani ne İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olurken çok sayıda rakip vardı. İşte diğer partiler kendilerince en uygun adayı göstermişlerdi. Orada yarıştı. Arkasından ilk şey seçiminde iki bin iki yılında bir sürü parti vardı. O seçimde ama onlar baraj altında kaldı. Dolayısıyla rakiplerini seçmedi. Arkasından sadece o dönemde Sayın Baykal'la birlikte baraj açmışlardı ama bir sonraki seçimde bu sefer M H P ve H D P şey parlamentoya geldi. Yani aslında hiçbir zaman seçmedi. Hangi seçimde rakibini seçti de böyle bir yargıya ulaştı? Yani genel olarak kamuoyu ya da kanaat önderleri. İşin doğrusu ben anlamakta zorlanıyorum. Şimdi burada da
Ama böyle bir şey söylene geliyor yani bu konuda hemfikirsiniz değil mi?
efendim?
Böyle bir ifade var Sayın Erdoğan'la ilgili söylene gelen, yorum yapılan.
Evet, böyle bir genel kanaat var. Yani size, yani sizi eleştirmek için söylemiyorum.
Evet. Estağfurullah hocam.
Herkes böyle olduğunu söylüyor. Fakat bu kanaati besleyecek hiçbir, yani yakın siyasi tarihimize baktığımızda bu kanaati besleyecek hiçbir olguyla karşılaşmıyoruz. Yani böyle bir hadise hiç yaşanmadı. Hani niye böyle bir kanaat yerleşti toplumda onu hakikaten kestiremiyorum.
Hı hı.
Ama bir, böyle bir kanaat yok. Yani Sayın Erdoğan rakibini kendisinin seçemeyeceğini bilecek kadar deneyime ve siyasi gerçekçiliğe sahiptir. Birincisi bu. İkincisi, e, ittifakın ortak adayı olduktan sonra bütün adaylar Erdoğan için zor adaydır. E, dolayısıyla Sayın Erdoğan bugüne kadar e, karşımda bir ittifak olsun da ben onun içerisinden uygun adayı seçeyim şeklinde bir strateji takip etmedi zaten. Karşımda ittifak olmasın diye uğraşıyor. Çünkü ittifak olduğu anda orada sorun yaşayacağını ve orada ortak adayla başa çıkamayabileceğini biliyor. Nereden biliyor? Ankara'dan biliyor, İstanbul'dan biliyor, Adana'dan biliyor, Hatay'dan biliyor, Antalya'dan, Adana'dan biliyor. Yani dolayısıyla Mersin'den biliyor. Çok sayıda ilde bunu deneyimledi ve karşısında muhalefetin bir blok olması durumunda onları yenemediğini gördü. İstanbul'da arka arkaya iki kere yenildi. Şimdi öyle olunca Sayın Erdoğan açısından öncelik e, ya da onun temel sorunsalı karşısında bir e, ittifak olacak mı yoksa e, ittifak parçalanacak mı? O yüzden esas stratejisini ittifakı parçalamak üzerine kurdu. İttifak e, tek çatı altında e, şey e, muhalefet bütün partiler ya da en azından yeterli sayıda parti tıpkı İstanbul'da olduğu gibi tek bir aday etrafında birleşirse zaten o aday Sayın Erdoğan açısından zor bir adaydır.
Hem ittifakı dağıtmak hem de o partilere belki birebir zarar verebilmek adına belki de bir şeyler ya da sahada da yapılan şeyler yok değil, değil mi şimdiye kadar? Bunu şeyin arasında, böyle parantez arasında belki biraz da sormak lazım. Yani muhalefetin bu anlamda daha dikkatli, daha sakin, daha ne dediğine demediğine dikkat ederek ilerlemesi gereken bir süreç sanki artık tam anlamıyla başlamış gibi görünüyor. Buna katılır mısınız hocam? Arada hemen bunu sormuş olayım.
Yani burada hakikaten şu önümüzdeki süreçte herkesin sağduyuyla davranması gerekiyor.
Değil mi?
Kimsenin sinirlerine, öfkelerine yenilmemesi gerekiyor. Çünkü şey yani bu hani klişe bir kavram belki ama hassas bir dönemden geçtiğimiz kesin. Ee, niye hassas? Çünkü Erdoğanizm üç şeyi üretmekte e, bence zorlanıyor ya da bunu zaten üretmemek üzerine kurgulanmış bir e, yönetim anlayışı, yönetim modeli. Bunlardan birincisi huzur üretmiyor. Bilinçli bir biçimde gerilime dayalı bir siyaset anlayışı var. Yani en pozitif işte cami çıkışında, cuma namazı çıkışında bile e, kavga dili kullanabiliyor. Park açarken kavga dili kullanabiliyor. Ya da ne bileyim yani işte te- teknoloji fuarına gidip orada siyasi rakipleriyle kavga edebiliyor. Halbuki orada kavga ile ilgili bir gündem, atmosfer falan yok yani. Ama ona rağmen dolayısıyla huzur üretmiyor birincisi. İkincisi benim gördüğüm adalet üretmiyor. Ee, yani bu gelir dağılımındaki adaletten e, şeye e, hukukun dağıtması gereken adalete varıncaya kadar. Üçüncüsü de güven üretmiyor. Bu güvenlikte birkaç açıdan şey, bir, hukuk güvenliğiniz yok. İki, zaman zaman e, şey e, insanların sokakta dolaşan bir sürü gazetecinin, televizyoncunun başına gelen saldırılar, yani fiilen can güvenliğiniz yok. Ee, üçüncüsü ekonomik güvenliğiniz yok. Yani bir alınan bir kararla işte faizi düşürmek uğruna e, bütün ülkenin ekonomisini alt üst edebilecek şey kararlar alabiliyorlar. O yüzden şimdi böyle bir e, liderle ve yönetim anlayışıyla karşı karşıya olduğumuzu bileceğiz. Burada önemli olan ülkenin huzur içerisinde, güvenlik içerisinde ve mümkün olduğunca adil bir, bir şey atmosfer içerisinde seçime ve sandığa kadar ulaşmasıdır. O yüzden bence burada elbette ki bu temel sorumluluk iktidarın ama muhalefetin de belli şeylere dikkat etmesi gerekiyor. Gerilimden uzak durması gerekiyor. Provokasyonlardan uzak durması gerekiyor.
Evet.
E, provokasyonla karşılaştığı anda sağduyusunu kaybetmemesi gerekiyor. E, aksi takdirde bundan bu ülkede yaşayan herkes zarar görecek.
Çünkü örneklerini görmeye başlıyoruz belki. Yani şimdiye kadar doğru ve iyi gidilen bir süreçte bundan sonrasında da böyle gidilebilmesinin gerekliliği de ortada galiba yaşanmışlıklarla birlikte.
Maalesef.
Yani muhalefetin en büyük sorumluluğu sakin kalabilmeyi başarmak. Anladığım kadarıyla bütün bu üretilemeyenlerin karşısında zor galiba ama yine de bunu başarmak gerekiyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi hocam zaman zaman da konuşulur. E, isimlerin özellikle tabii belediyelerdeki başarıları, bu anlamda çok insana ulaşabilmiş olmaları, Türkiye genelinde takdir görmeleri iki önemli isim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yavaş, Sayın İmamoğlu. Sayın İmamoğlu'nun özellikle işte şehirlere gitmesi, gezmesi, orada gördüğü teveccüh vesaire hep acaba olası adaylar mı, aday mı sorularını da beraberinde getiriyor. Daha önce Sayın Kılıçdaroğlu aynı açıklamayı yine yapmıştı. Yani ben bu isimlerin bir dönem daha belediye başkanlığı yapmalarından yanayım diye bugün de aynı şekilde bu soruya benzer bir cevap verdi. Belediye meclislerinde çoğunluğumuz yok, bu konu beni düşündürüyor diyor ve kendilerini daha da kanıtlasınlar demekte. Bunun peki yankısı nasıl olabilir? Ve şu geliyor akla bir de, hızlıca hemen hocam ile ekliyorum arda arda ama bir Sayın Akşener dedi ki ben başbakanlığa adayım, talibim. E, başkanlar için bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifadeleri tabii bir anlama geliyor. Aday olmamaları belki söz konusu olacak. Dolayısıyla elde e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olma ihtimalinin güçlenmesi hali var gibi görünüyor.
Yani bence aslında Sayın Kılıçdaroğlu şunu yapmaya çalışıyor. Bu açıklamaları da iki belediye başkanından çok bence medyaya yönelik ve e, kanaat önderlerine yönelik.
Heh.
E, Şimdi isimler üzerinden önümüzdeki süreçte bir tartışmanın yaşanması ittifakın selameti açısından e, sorunlu. E, O yüzden bugün Sayın Kılıçdaroğlu biraz önce haberinizde de vardı. E, Yani bekliyor ki ben ismimi ben adayım diye açıklayayım, ondan sonra e, ittifakı tarumar etsinler, paramparça etsinler şeklinde bir uyarısı oldu. Şimdi isimler üzerinden yürütülecek tartışma e, muhalefetin işine gelmiyor. Muhalefet açısından bu sorunlu bir alan. Bunu iktidar çok arzu ediyor ve dünyanın hiçbir yerinde e, bir seçimden dokuz ay sonra bir sonraki seçimde muhalefetin adayı kim olacak diye bir tartışma yaşanmamıştır. Bir Türkiye'de yaşandı. Biz birinci seçimden, yani daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı seçiminden tam dokuz ay sonra, yani e, yerel seçimler olduktan sonra o gün bugündür muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diye tartışıyoruz.
Evet.
Niye tartışıyorsak, yani daha dört yıldan uzun bir zaman varken, yani anlatabildim mi? Türkiye gibi bir konjonktürün sürekli değiştiği, e, ülkelerde bunu zaten konuşmak hani abesle iştigal, ama bunu İsviçre'de de evet.
O ki seçim de erken olmayacaksa, yani seçim de erken olmayacaksa niye konuşuluyor isimler?
Niye konuşuyoruz? Ama bunu biliyorsunuz yani artık bu işte sorumlu, bu işten sorumlu televizyon kanalları var Türkiye'de.
Var.
Tek gün gündemleri bu. Şimdi o yüzden de Sayın Kılıçdaroğlu isimlerin tartışılmasını istemiyor ve her zaman o masaya işaret ediyor. Yani o masa kurulacak ve masada ismi belirleyeceğiz. Şimdi gerçekten de yani belki izleyicilerimiz bunu sadece bir siyasal taktik olarak değerlendirebilirler. Öyle değil. Bu bir siyasi gerçekçilik. Şimdi masaya kaç ismin oturacağını bilmiyoruz. Yani şu andan o masada evet altı ismin oturacağını öngörüyoruz ama altı isim mi olacak, dört isim mi olacak, sekiz isim mi olacak lider olarak?
Hı hı.
Bunu şimdiden bilmeye imkan yok. Birincisi bu. Ee, ikincisi, Ee, muhalefet, şey, iktidar nasıl bir strateji takip edecek? Onlar aynı kalacaklar mı? Küçülmüş mü olacaklar? Büyümüş mü olacaklar? Bunu bilmiyoruz hakikaten. Ee, hangi konjonktürde seçime gideceğimizi bilmiyoruz. Seçim o dönemde e, nasıl bir atmosfer olacak falan.
Tabii.
Şimdi aslında seçim dönemine dair e, bizim tahmin yapmamıza yapmak için ihtiyaç duyduğumuz hiçbir parametre elimizde yok. Ama biz o mu olsun bu mu olsun diye tartışıyoruz. Şimdi mesela İstanbul, şey, e, İstanbul Büyükşehir seçimleri için e, Sayın İmamoğlu sadece C H P'nin adayı olsaydı başka bir oy alırdı. Sadece C H P ile İYİ Parti'nin adayı olsaydı başka bir oy alırdı. Muhalefetin ortak adayı olunca başka bir oy aldı.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla hangi koşullarda, hangi ittifak yapısı içerisinde gideceğini bilmeden birinin oyunu tahmin etmek falan akıl kârı iş değil. Bu bütün isimler için, bütün potansiyel isimler geçerli, potansiyel isimler için de geçerli olan bir realite. O yüzden e, şimdiden isim tartışmak gerçekten iktidarın ekmeğine yağ sürmek demek muhalefet açısından değerlendirdiğinizde. E, bu isim o masada e, oturulacak, konuşulacak ve o masa bir ismi e, ya anons edecek ya da anons edemeyecek. Geçen sefer mesela muhalefet masayı bile oluşturamadı. Şimdi böyle sanki her şey oldu, bitti, her hazır, e, artık şey yani yarın seçim var, adayımızı belirliyoruz falan gibi tartışılıyor bazen ama öyle değil. Yani geçen sefer iki bin on sekizde masa kurulamadı. O yüzden de her parti kendi adayını çıkardı. Neticesini biliyoruz. Şimdi o yüzden bu geçen seçimin deneyimiyle Sayın Kılıçdaroğlu bütün duyarlılığını, bütün titizliğini o masayı oluşturabilmek amacıyla şey kullanıyor ve masanın oluşması gerekiyor. Masa oluşmadan bu konuştuğumuz isimlerin gerçekten şey isimlerle ilgili tartışmaların hiçbir değeri yok. Önemli olan ilk önce masanın oluşması. Masa oluştuktan sonra da oradan çıkacak isim zaten e, favori isimdir. Yani o, o aşamadan sonra da sorun kalmıyor. Bence masanın oluşmasına halel getirecek işlerden uzak durmaya çalışıyor Sayın Kılıçdaroğlu. Sayın Akşener'de de bu duyarlılık var. O da anlaşılıyor çok net bir biçimde. Dolayısıyla önemli olan masanın kurulmasıdır. Önemli olan kimin aday olduğunu şimdiden anons edilmesi değildir. O masada karar verilecek kişi de açıkça söylüyorum favori adaydır.
E, bu önemli. Hatta zaten bu, bu anlamda çok da iddialı bir şekilde ifade ediyorlar. Türkiye'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak bu isim diye ve ilkeler üzerinden ya da özellikler üzerinden daha çok tartıştırmaya çalışıyor. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu adayda aradığı, aranılan özelliklerden bahsederken. Az evvel ifade ettiniz. Bazı diğer partilerden bugün Sayın Kılıçdaroğlu da dile getiriyor. Altı partinin de ortak amacının demokrasi olduğunu dile getiriyor. Şimdi evet, bugünden kestirmek kolay olmayabilir ama bu iş özellikle işte daha da bu sistemle ilgili çalışmanın da daha ayağı yere basar hale gelmesini de düşünecek olursak bu iş Millet İttifakı'nın genişlemesine doğru gidiyor gibi görünüyor diyebilir miyiz en azından?
Yani şu an e, altı partinin bir arada bir süreci yönetebiliyor olması Millet İttifakı'nın genişleme umudunu ve potansiyelini arttırıyor.
Artırıyor.
Ee, Ama öte yandan da işte halihazırda o şeye destek veren, çalışmaya destek veren, meclisteki parlamenter sistemle ilgili çalışmaya destek veren bazı partilerin henüz Millet İttifakı'na dahil olmaya sıcak bakmadığını da biliyoruz şu aşamada. Kendisine, kendilerine bu soru yöneltildiğinde bunu seçim zamanı düşüneceğiz diyorlar. Dolayısıyla iki opsiyon da aslında masada, yani sistem şeye üye olmada, üye olmamada masada. O yüzden de bugünden o güne kadar, yani o partilerin kararını vereceği güne kadar bu ilişkinin hassas bir şeyde, e, terazide, dengede e, yürütülmesi gerekiyor.
Dengede, evet.
O yüzden de şimdi kalkıp ben adayım, hayır o aday olsun, öbürü bilmem ne olsun dediğinizde zaten o masayı, masa kurulamaz bile.
Devirmiş olur. Tabii.
Geçen sefer olduğu gibi masa bile kurulamaz. O yüzden de e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bence duyarlılığı haklı. Masanın kurulması her şeyden daha önemli. E, ve şu ana kadarki performans da iyi bir performans. Niye? Çünkü altı parti bir arada zor bir süreci yürütebiliyorlar ve bunda bir beis görmüyorlar. E, bu süreç ilerledikçe, bu süreç şu an daha alt teknik ekipler seviyesinde yürütülen çalışma Aralık ayından itibaren liderlerin de dahil olacağı bir şeye geçecek, moda geçecek. O mesela önemli bir evre olacak bence. Altı liderin aynı masanın etrafında oturup parlamenter sistemin prensipleri, temel prensiplerini konuşmaya başlaması bence çok önemli bir aşamadır. O yüzden bence önemli olan süreçler, daha doğrusu Sayın Kılıçdaroğlu da oraya dikkat çekiyor, Meral Akşener oraya dikkat çekiyor.
Hı hı.
Diğer liderler bu konuda duyarlılar çünkü e, kendi arkadaşlarını o masada tutuyorlar. Aksi takdirde tutmazlar yani. E, biz hazırlar, size de göndeririz diyebilirlerdi ama öyle yapmıyorlar. O masada duruyorlar. Hatta Sayın Davutoğlu kendi paketini hazırladı biliyorsunuz, anayasa paketini İYİ Parti hazırladı.
Doğru. Tabii tabii tabii.
Ama ona rağmen o paketi bir kenara çektiler ve şimdi geldiler diğer partilerle birlikte bunun üzerinde istişareler yapabiliyorlar. Yani bizim paketimiz hazır, ben niye geleyim ki demedi mesela.
Demiyorlar. Tabii tabii.
Şimdi bütün bunların hepsi olumlu sinyaller. Demek ki bütün liderler aslında o masaya bir değer atfediyorlar.
O yüzden de o masaya halel getirecek tartışmalardan uzak durmaya çalışıyor Sayın Kılıçdaroğlu. Bence haklı. Aslında dedim ya, bu her aynı açıklamayı ikinci kez yapıyor. Her seferinde aslında kibarca medyaya diyor ki yani isimleri tartıştırmayın. Bizim için öncelikli olan o masa.
Bunları konuşmayın diyor.
Bu isimleri konuştuğumuzda aslında ittifakın potansiyeline zarar vermiş oluruz. İttifakı tarumar edebilir. İktidar bunu çok arzu ediyor. O yüzden de isimleri konuşmayacağız diyor. Benim gördüğüm son güne kadar isimleri gerçekten konuşmayacak ve o masada isimler belirlenecek. İsim belirlenecek daha doğrusu.
Yani ta ki evet şu gün seçim var denilene kadar anladığımız kadarıyla ondan sonra bir adayımız şu isimdir e, biz demecini öyle alacağız gibi görünüyor. Bir de hocam galiba şu konuda da katılır mısınız? Yani diğer partilerin işte Geleceğin e, ya da Deva Partisi'nin şimdiden ittifakla ilgili bir şey söylememeleri de bir noktada şu açıdan da normal sayılabilir belki. Çünkü partiler kendi tüzel kişiliklerini ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu anlamda kendi tırnak içerisinde rüştlerini ispat etmeye çalışıyorlar. E şimdiden ittifak içerisinde vesaire olursa bu konuda belki bir hasar alabileceklerinden e, dolayı temkinli davranıyorlar gibi. Katılır mısınız?
Haklısınız, haklısınız. Yani ben tam da duyarlılıkları bu aslında. Yani benim kişisel sohbetlerimden de bunu bizzat yani kendi kulaklarımla duydum. Değerlendirmeniz doğru. Biz siyasal kişiliğimizi oluşturalım. Diğer partilerden farkımızı oluşturalım. Kendi markamızı oluşturalım. Yani Deva Partisi deyince insanlar nasıl bir parti anlamaları gerekiyor. Ya da Gelecek Partisi. Gelecek Partisi şuna inanır, şunu savunur, şunun karşısındadır diye bu bunları net bir biçimde oturtalım. İnsan kaynaklarımızı hazırlayalım. Seçim zamanı geldiğinde de, yani seçim takvimi şekillendiğinde o zaman oturur bunu konuşuruz. Zaten şu an oturup konuşmak konusunda bir şey sakınca görmüyorlar. Dedim ya, çok daha önemli bir meseleyi, süreci yürütebiliyorlar. Şimdi bu süreci, bu kadar zor bir süreci aslında yürütebilme şeyi, başarısı bence önemli bir gösterge. Orada belli fedakarlıklar yaptıkları çok aşikar ve liderlerin bu çalışmayı aksamadan şey yürüttürmesi kendi ekiplerine, bence bunlar önemli göstergeler. Şu ana kadar gerçekten zor bir iş başarıldı. Çünkü altı tane ideolojik olarak birbirinden çok farklı, politikalar olarak birbirinden farklı şeylere, öngörülere sahip şey parti bir arada bir süreci yürütmeyi başarıyor. O yüzden de bence önemli olan kimin Cumhurbaşkanı adayı olacağını şu aşamada tartışmak değil, o masanın kurulup kurulamayacağını.
Tabii.
Şimdi bir masa kuruldu ama bu başka bir masa.
Tabii.
Bu masanın ileride o şeyi, iktidarı belirleyecek bir masaya dönüşüp dönüşmeyeceğini hep birlikte göreceğiz ama Kemal Bey'in ki dün ve bugün yaptığı açıklamalar tamamen o masanın masaya ne kadar ehemmiyet verdiğini gösteriyor.
Hızlıca şunu da sorayım hocam. Buradaki e, bu röportajdaki bir ifadesi de önemli ve üzerinde durulması belki de elzem olan bir mevzu. Muhafazakar dünyayla helalleşmemiz gerekiyor diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Ee, burada verdiği mesajı nasıl algılayalım? Çünkü zaman zaman belki kendi tabanından bile eleştiriyi göze alarak kendisine oy vermeyen, C H P'ye oy vermeyen, zinhar vermem diyenleri de anlama çabasına hep değiniyordu ve bunun için de çabaladığını görüyoruz Sayın Kılıçdaroğlu'nun geçmiş dönemlerden farklı olarak özellikle C H P açısından. Bu yeni ve önemli ve kazanımı da olabilecek bir açılım mıdır?
Öyle aslında bir, bir yeni bir aşamaya geçti. Bundan önceki aşamalarda bir artık muhafazakarlarla çatışmamak gerektiğini gördü ve muhafazakar kesimle çatışmadan uzak durdu. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşama onları anlamak ve kendini onlara anlatmak aşamasıydı. Ee, uzun zamandır bunu yapıyor aslında. Hem onları anlamaya çalışıyor. Yani kişisel olarak kendisi elbette ki anlıyordur ama parti kurumsal aklının onları anlamasını, parti tabanının muhafazakarların duyarlılıklarını anlamasını sağlamaya çalışıyor.
Tabii.
Bir taraftan da onlara kendisini, C H P'yi, C H P'nin vizyonunu anlatmaya çalışıyor. Şimdi üçüncü aşamada artık ikimiz de birbirimizi anladıysak gelin helalleşelim ve bu yeni bir sayfa açalım diyor. Bence bu üçüncü aşama. O yüzden de evet haklısınız, önemli bir aşamadır. Ee, aslında bu yerel seçimde falan, hatta referandumdan bu tarafa büyük ölçüde bu helalleşme şey yapılıyor. Çünkü muhafazakar kesim artık C H P'ye oy vermekten imtina etmiyor. Muhafazakar ailelerin gençleri C H P'ye oy verdiler ve bu süreçte de, önümüzdeki süreçte de verecekler. Bu anlaşılıyor. Ama gerçekten toplum olarak farklı toplum kesimlerinin bugüne kadar sorun yaşamış, e, mağdur olmuş, mazlum olmuş ya da e, karşı taraf haksızlık etmiş kesimlerin birbiriyle helalleşmesi gerekiyor. Bu bir toplumsal uzlaşma demek zaten. Yani siyaset felsefesindeki ismi e, bence top, siyah toplumsal uzlaşma. Bu toplumsal uzlaşma olmadan mesafe alamıyoruz. Yani ortak anayasa yapamıyoruz.
Evet.
Bırakın ortak anayasa yapmayı, ortak birlikte okuduğumuz şair yok. Birlikte okuduğumuz edebiyatçı yok. Birlikte sevdiğimiz bir insan yok. Yani birlikte hayran olduğumuz bir şey yok. Tarihi dönem yok falan. Yani sizin sevdiğinizden ben nefret ediyorum. Benim beğendiğimde siz şey yanına yaklaşmıyorsunuz falan. Şimdi bu korkunç bir şey. Böyle bir toplum olamaz. Yani ortak değerlerimizin olması lazım. Ortak değerler konusunda kötü bir performansımız var. Bu barışma olduğu zaman, bu helalleşme olduğu zaman, yeni bir sayfa açıldığı zaman o zaman yeni anayasada yapabiliriz. Tarihimizle de barışabiliriz, birbirimizle de barışabiliriz. Birbirimizi tehlike ve tehdit olmaktan e, uzak dururuz.
Görmeyiz tabii.
E, artık şey birbirimizi anlayabiliriz, duyarlılıklarımızı anlarız. O zaman da aramızdaki gerilimleri kendiliğinden ortadan kalkar.
Çok hızlı şunu da o zaman ekleyeyim bir cümleyle hocam, katılır mısınız diye ya da ne düşünürsünüz? Endişeli muhafazakarlar tartışması açısından da tam anlamıyla bir çözüme doğru bir yol anlamına geliyor belki. Böyle bir çağrı olarak da görebiliriz bu helalleşme aşamasını o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani endişeye mahal yok. Gelin helalleşelim ve bundan sonra bir daha birbirimizi üzmeyelim diyor aslında söyle diyor.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz. Doktor İbrahim Uslu ile konuştuk. Siyasal iletişim uzmanı bugün hem C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu